2023'ün sana kattığı en güzel şey neydi?
2023'ün bana kattığı en güzel şey aslında hayatımda geçirmiş olduğum olaylardan ötürü olgunlaşmamdı. Hani birçok olay üzerine birçok sonuçlar çıkarttım. Hani ülkemizin durumu olsun, dünyanın durumu olsun veya pandemiden çıkmış bir dünya olaraktan olgunlaşmamı sağladı. Bu yüzden 2023'e minnettarım aslında.
Yok yani. Benim için olmadı.
Neden?
Yani kötü geçti benim için kariyer olarak.
Bu sene arkadaşlık ilişkimiz falan daha güzel gitti. Bu sene böyle biraz daha iyi şeyler yaşadım yani. Önceki senelere göre bu sene daha iyi geçti.
Daha fazla çalışmaya başladım. Ders olarak, kitap okuma olarak kendimi akademik anlamda daha çok geliştirdim.
2023 beklentilerimi çok da böyle umursamamam gerektiğini öğretti malum Mayıs ayı. <laughs> Öyle şeyler çok da takmamak lazım bazı şeyleri gibi dersler yani ufak.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yurt dışına çıkmak, güzel deneyimler edinmekti.
Şiir yazıyor olmamdı, Instagram'da paylaşıyor olmamdı ve dergilerde paylaşıyor olmamdı. Yani şiire başlamak, şiir yazmaya başlamak.
Soğuk bir Aralık günüydü. St. Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim.
Burada kazandığım arkadaşlıklar.
En güzel şey 24'ü daha güzel olur umutlarıydı.
Yani bitmesi diyebilir miyiz?
Ha, 23 biter, umutları 24'e sakladığımız şey, yani orada düşüncelerimiz güzeldi. 23'te de biraz sıkıntı vardı gençler, siz de biliyorsunuz. Maddi ama biraz işte Türkiye'nin fiyatlar, şunlar bunlar, Türkiye o yönden bir sıkıntımız hep oldu. İnşallah iyi olur bu sene ya. Beklenti çok bu yıldan değil mi?
İnşallah öyle olur.
Sene şey yok, pandemi yok bilmem ne. Aman Allah'ım, bu sağ çıktığımızda dua ettik ya. He?
Öyleydi gerçekten de.
Vallahi Sağ çıkanlara bir madalya takmaları lazım.
Hayatınızı bize bir kelimeyle anlatabilir misiniz?
Çok zormuş bu ya şimdi. Indiana Jones filmi.
Olmadığı için bir şey diyemem, o yüzden olması diyebilirim.
Yok ki. Kısa ve öz.
Kısa ve öz.
Aynen öyle.
Ben yeni bir ilişkiye <laughs> başladım şu an, o yüzden zor bir soru. Sorunsuz diyeyim.
Çok iyi.
Böyle toksik olmayan, rahat, sorun yaşamadığım bir ilişkideyim 2 aydır. Ahmet izliyorsan.
Çok şükür diyelim. Nazar değmesin.
Hayatının en güzel yılı hangisiydi?
Hayatımın en güzel yılı aslında geçmiş yıllar değil de gelecek yıllar olaraktan 2024 diyorum. Çünkü Fenerbahçe bu yıl şampiyon olacak. O sene bu sene.
Benim açımdan hayatımın en güzel yılı 2022 idi. Çünkü Anadolu Üniversitesi'ni kazandım, hukuk fakültesini kazandım. Hayalim olan bir bölümdü. Onu kazandım. Bir de Trabzonspor şampiyon oldu yani.
5 sene önce civarı diyebilirim, 2018 gibi.
Neden peki?
Daha liseye yeni başlamışız. O zaman çok bir sıkıntı, ders dert yoktu. Daha güzel.
Senin nasıldı?
Benim 2020'ydi. O zaman korona dönemiydi işte böyle pandemi falan. O zamanlar daha şeydik, evimizde oturuyorduk. Daha iyiydi benim için.
Kesinlikle bu yılda. <laughs> Kesinlikle.
Nedeni ne peki?
Çünkü gezebildiğim kadar Avrupa'yı gezdim. Kesinlikle bu yılda o yüzden.
En güzel yılı hayatımızın, vay, çocukluk yılları ya. Yani şöyle var ve böyle tam ergenlik demeyeyim de 15-16 yaşlarında işte böyle bir sorumluluk yok, işte özgürüz, bir şey kafaya takmıyoruz falan, paramız pulumuz da yok ama rahattık ya, güzeldi yani o yıllar.
2021 çünkü baştan başladım her şeye. Burayı kazandım, buraya geldim. Eskişehir'de üniversite hayatını bize üç kelimeyle anlatır mısın?
Benim için kütüphane, ev, Etipark. <laughs> Bu kadar yani.
Çilekeş, kahve, amfi.
İkisi olumlu, birisi olumsuz olacak. Mutluluk, özgürlük ve diğeri de stres.
Sosyallik, daha genel olaraktan. Kaliteli bir eğitim. Bu biraz bölümden bölüme değişebilir. Bir de eğlence.
Kütüphane, kahve, bir de soğukluk.
Eğlence <laughs> başta olmak üzere. Ucuzluk, ucuz bir şehir ve soğuk. Çok soğuk.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Kelime ya çok zor. Şimdi Justin Bieber gibi o benim hayatım şey olmasın.
Tek kelimeyle anlatsam o benim hayatım derdim.
Eğlencesi çok güzel. Kampüs çok güzel. Kampüs hayatı. Bir de çevre derdim ya. Herkes öğrenci ya. Hani çok rahat oluyor o yüzden burada.
Evet. Kahve, <laughs> okul, arkadaşlıklarım.
Eskişehir'de yaşamanın en iyi yanı ne?
Eskişehir'de yaşamanın en iyi yanı. Sanırım saat algımızın olmaması. <laughs> Ben bunu çok seviyorum. Kesinlikle bu bence.
7/24 her yer.
7/24 aynen aktif bir şehir.
Barlar Sokağı. Bir de Senfoni Orkestrası. Ya Yılmaz Büyükerşen'in getirdiği en iyi şeylerden, projelerden biri olabilir. Eskişehir'e Senfoni Orkestrası'nın gelmesi.
Eskişehir'de yaşamın en iyi yanı aslında hem iyi hem kötü yanları var. İyi yanları merkezi bir konumda yer alıyor. Ulaşım sistemi olaraktan birçok büyük şehrimize yakın, başta başkentimize yakın. Şehir içi olaraktan da ulaşımlar daha güzel çünkü her yere yürüyerekten varabiliyorsunuz. Olumsuz yanı olarak da hani Eskişehir'in şehrin kokusu ne yazık ki bizi rahatsız ediyor.
Şeker pancarı kokuyor biraz.
Şeker pancarı kokusu çok rahatsız ediyor ve aynı zamanda soğukluk durumu yani Akdeniz bölgesinden veya Ege bölgesinden gelenler için biraz sorun arz edebiliyor.
Yani Eskişehir'de yaşamın en iyi yanı diğer şehirlere göre biraz daha rahat bir şehir olması. Aslında burayı da o kadar sevmiyorum da yine yaşadığım en güzel yerden biri ya.
Bence de imkanları çok fazla ve her türden insana rastlayabiliyorsunuz. Bayağı kültür karmaşası gibi bir şey.
Herkes çok sıcakkanlı yani, böyle bir şey kaybolduğunda falan direkt bir yaşıtım birini bulduğumda hemen yardımcı oluyorlar.
Özgür olması, herkesin bizim gibi öğrenci olması çok güzel.
İşte böyle Porsuk Çayı, adalar, bal gibi sevgi.
Bal gibi sevgi. Eskişehir'de yaşamanın... Pardon.
Neden? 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 Neden?
Seni Elsa mı yaptı?
Evet, neden?
O nerede biliyor musun?
Evet, neden?
Bize yolu gösterebilir misin?
Evet, neden?
Ses deneme 1, 2, 3, 4, 5. Yaptım. Hadi gidelim. Hayatınızda verdiğiniz en zor karar neydi?